Dengeli eril ne yapar biliyor musunuz? Bir şeyi istediği zaman belirtir. Şu an bunu istiyorum diyebilir dengeli eril. Ama bunu yaparken karşıdakinin alanına saygı göstererek. Her davranışın bakın dozlarıyla algılamanız lazım. Ben şu anda bunu istiyorum diye tutturan kişi yaralı erildir. Başka bir şeyi kabul etmiyorum, sadece bu olacak diyen yaralı erildir. Ama dengeli eril de talepte bulunur. Dengeli eril de ister. Fakat karşıdakinin alanına saygı göstererek. Yani yaralı erilde yakaladığınız bütün davranışların birkaç tık yumuşatılmışı dengeli erildir aslında. Daha ılımlı olan, daha hem sınırını kuralını koyan hem de karşıdakini kırmayan, onun alanına saygı gösteren dengeli eril. Planlı olma tavrı mesela erilin en temel özelliğidir. Dengeli eril planlıdır. Ne yapacağını çok iyi bilir ama yaralı eril nedir? Planlama tavrı %100'e çıkar orada. Yani yaptığı plandan 5 dakika sapmayı tolere edemez. Bu planlama tavrını belli bir seviyede tutabilirseniz dengeli eril. Yine sonuç odaklıdır dengeli eril ama arada sürece de kayabilir. Dengeli dişil ne yapar? Süreç odaklıdır dengeli dişil. Yani o yolda ilerler, dengeli dişil de ilerleyebilir. Ama sürecin daha çok farkında olarak. Merkez alanda bakın dengeli eril ve dengeli dişil kol kola yürümelidir. Hareketi dengeli eril verir. Sürecin incelenmesi, yoldaki işte şuradaki hamburgerci çok güzelmiş. Burada hani program dışı bir duralım, hamburgerimizi yiyelim, keyfimizi yapalım diyebilen dengeli dişildir. Sürecin farkındadır. Oradaki zevkin, keyfin. Mesela gittiğiniz bir yerde işte dengeli dişil tarafınız oradaki bir kuşu fark eder. Ay ne kadar güzel kanat çırpıyor dersiniz. Yaralı eril onu göremez. Çünkü listesinde yok. Orada kuşa bak yazmış olması lazım. Yani şu dakikada dön ve kuşa bak, onu gör falan gibi bir şey yazması lazım yaralı erilde. Yani bu kadar vahim tablolar olabiliyor. Dengeli eril nasıldır? Hızlıdır. Telaşlı değildir. Pratiktir. Sorun çözebilir. Hızlı hızlı hareket edebilir. Dengeli dişil daha süreç odaklı olduğu için onun bir tık yavaşlamış versiyonunu düşünün ama kopmaz yine de dengeli dişil. Çünkü eğer ki bakın dengeli dişil davranışlarınız varsa zaten ona eşlik eden, onun eşlikçisi yaralı eril olamaz. Dengeli eril olur. Yani denge alanına yaklaştıkça siz bunlar otomatikman toplanmaya başlar. Yani birbirinin içinde harmanlanmaya başlar. O yüzden dengeli eril sizi her zaman için iletişimde de öne taşıyacak hareket aldığınız alan. Şimdi mesela dengeli dişilin bir iki özelliğinden bahsedeyim. Bunlar merkez alan özellikleri hep güzel özellikler değil mi? Hep istediğimiz şeyler genelde. Mesela dengeli dişiller yargısızdırlar, yargılamazlar. Anne enerjisini düşünün orada. Şefkat alanıdır. Besleyen, büyüten, koruyan, Annede neyi istiyorsanız onu yaşayabilirsiniz orada. Mesela tek bir veriye saplanıp kalmaz, bütüncül bakabilir dengeli dişil. Peki bu dengeli dişil de mesela sakindir, dingindir. Bu özellikler çok güzel. Ama bakın pozitif özellikler aşırı uca kaçarsa toksik hale gelir. Bunu sakın unutmayın. Mesela sakinlik. Çok sakin bir insan. Evet, çok güzel. Ama bazı insanları duyarsınız. Hocam o kadar sakin ki kavga bile edilmiyor onunla der. Yani o kadar rahatsız edici olabilir ki bu. Hiçbir reaksiyon olmaz, hiçbir şey olmaz. O zaman pasif dişile kaymıştır o. Pasifize olmuştur. Yani bütün özelliklerin dozunun aştığı versiyonu iki yana kaymış gibi düşünün. Yani dengeli dişildeki pasif dişile kaymış gibi, dengeli erildeki de doz arttığı zaman yaralı erile kaymış gibi. Kafanızda bu şekilde çok daha iyi oturur. Yargısızlık mesela. Hayır demez, kapsar herkesi dengeli dişil. Çok kabul verir yani. Onun cinsel tercihi, bunun davranışı, onun bilmem nesi hiç hiç yargılamaz. Ama bu üst oktava çıktığı zaman sınır koyamamaya girer. Yani karşınıza gelen herkes sizin sınırınızı aşmaya başlar. Yani pasif dişile kayar. O yüzden dengeli erilin o sınır koyabilen tavrını sisteme sokmak zorundayız. Bakın dengeli erilin en önemli özelliği aslında önce onu söyleyeyim. Kategorize ederek algılar her şeyi. Yani sınıflandırma yapabilir, kategorilere böler, daha kolay ilerler süreçte. Bu en önemli özelliklerinden biridir dengeli erilin. Dengeli dişile şöyle bir örnek vereyim sınır açısından.
Hı hı.
Dengeli dişil daha esnek bir yapı dengeli erile göre. Rahim, kadınların rahmi dengeli dişil alandır. Neden? Çünkü içinde bir bebek oluşmaya başlar ve bebekle birlikte büyümeye başlar rahim. Alan açar ona. Sarar, sarmalar, büyür, büyür ama bir sınırda durmak zorunda. Orada dengeli erilin devreye girmesi lazım. Yani merkez çalışmalı. Durması lazım o rahimin. Yoksa sınırsız olarak giderse, pasif dişile kayacak olursa, dengeli eril girmezse patlar ve çocuk düşer. Yani ama büyür, büyür, büyür ve kapsar. Mesela toprak neden dengeli dişil alanı sembolize ediyor? İçine tohumu koyuyorsunuz ve orada alan açıyor tohuma. Besliyor onu, büyütüyor, yer açıyor, onu kapsıyor. Ama o kök bir seviyeye kadar gidiyor bir şekilde. Bir eril kısmı, doğada bu denge çok fazla var. O kadar güzel ki doğaya bakarsanız. Bir sanat eseri mesela. <clears throat> Bir ressam bir tablo yapıyor.
Yaptığı o tabloya aktardığı şey kendi eril ve dişil dengesi aslında. Ve o tablonun içinde hani geometrik formlardan bahsettim, yapılardan bahsettim. Onların dengesinin olduğu eserler zaten dünya çapında olan eserler. Siz onu neden beğendiğinizi anlamıyorsunuz ama müthiş bir denge var onun içinde. Müthiş bir harmoni var. Dengeli eril, dengeli dişil öyle bir iç içe geçmiş ki siz onu çok güzel buluyorsunuz farkında olmayarak. Onun gibi mesela Galata Kulesi eril bir yapı. Göğe uzanan yapılar erildir bakın. Yukarı uzanan. Veya Kapadokya'daki şeyler, peri bacaları. Eril dişil dengesi vardır onlarda. O yüzden çok güzel görünür. Yuvarlak bir kubbesi vardır. Dişil. Göğe uzanır, erildir ve üçgen bir yapısı vardır. Yani eril ve dişilin harmanlandığı yapılardır. Mesela mağaralar. O National Geographic'lerde, dergilerde görürsünüz. En güzel mağara fotoğraflarında hep karanlık bir alan, mağara dişil bir alandır. Çünkü gökyüzü bağlantısı yoktur. Zemini ıslaktır, nemlidir, geneli dişil bir alandır. Ama ışık alan bir yeri vardır, eril girer oradan ışık. Veya sarkıtlar, dikitler vardır içinde, sivri formlar vardır, eril vardır içinde. Bu tip mağara görselleri çok güzeldir mesela. Ama dümdüz kapkaranlık bir mağarayı çekerseniz hiç güzel değildir. Eril ve dişilin harmanlandığı yerler güzeldir.